Bold Pilot'ın filmde olmayan bir hikayesini anlatacağım. Bence filme niye koymadılar onu da bilmiyorum abi. Şimdi Bold Pilot biliyor musun? Boldi şampiyon filmi.
Hikayeler Halis onlar falan doğru hikayeler mi hep?
Doğru, çoğunluğu doğru ama eksik kalan yanlar var. Yani ben filme saygısızlık etmek istemiyorum. Yarışçılık adına çekilmiş bir film. Destekliyorum. Çok büyük saygı duyuyorum. Çekim imkanlarından dolayı zorlandıkları yerler olmuş. Onlar da bunun farkındadırlar. O yüzden altını çizmek istemiyorum. Ama bir tanesini söyleyeyim. Ya Bold Pilot hiç kumda koşmadı. Ama mesela filmde hep kumda kazandı. Bir de şeye üzüldüm yani. Bold Pilot mesela koşuyu koşarken yanındaki atlar hep kantarmada gidiyor. Atı böyle salmıyor yani.
Abi ne yapsınlar? Yeni bir bold pilot mı yaratsın?
Filmde yazmayan bir şey daha söyleyeyim. Filmde Bold Pilot'ı oynayan at Bold Pilot'ın oğlu Ganesh. Bunu çoğu kişi bilmez. 35 tane at buluyorlar çekim için. Kast yapıyorlar. Bold Pilot'a benzeyen atları buluyorlar. Bold Pilot başarılı bir attı ama çocukları o başarıyı gösteremedi. Bold Pilot'ın oğlu başarısız olunca atı çiftliğe satmışlar. Bir tane çiftliğe satmışlar. Kast sisteminden de demişler ki bu atı alabilir miyiz film çekimi için? O filmde Halis Karataş da yer alıyor yapım içerisinde. Bir bakıyorlar Ganesh. Ulan diyor Ganesh bizim Boldi'nin oğlu. Filmde 35 at içerisinden tesadüf eseri Bold Pilot'ın oğlunu buluyorlar ve oğlunu oynatıyorlar. O Ganesh'i bulmaları tesadüf. Benim Bold Pilot'la ilgili en sevdiğim hikayelerden biri. Halis Karataş'ı da çok severim. Şimdi Halis Karataş'ın yeni zamanları Özdemir Atman da duayen, yani at yarışının en çok sevilen böyle tam bir entelektüel diyebileceğimiz bir adam. Yani herkes Özdemir Atman dediği zaman abi şu hareketi yapar yani. En iyi at sahibi, en iyi antrenör, en iyi jokey Reşat Köstem, Şair Genç. Bunların hepsi abi böyle iyilikler. Ben de iyiliklerim. Adam çok farklı bir adam yani. Zamanın ötesinde bir adam. Bold Pilot ilk koşusuna katılacak. Kayıt odasındalar. Atları kaydedecekler ilk koşusunda. Süleyman Aklı var. O da dönemin en iyi jokeyi, en popüler jokeyi. Tarkan'ı, dönemin Tarkan'ı işte. Ya da Ronaldo'su, Messi'si. Kayıt odasına geliyor, diyor ki bu Halis Karataş da orada. Onların da hazırladıkları Narino diye bir at var. Süleyman Aklı diyor ki atını seven bizim koşuya atını yazmasın diyor. Sakatlar diyor. Öyle bir atla koşuya giriyoruz. Halis Karataş da bunu duyuyor, korkuyor. Özdemir Atman'a giriyor. O da Bold Pilot'ı çok seviyor ama Süleyman Aklı öyle deyince çekiniyorlar. Halis Karataş Özdemir Atman'a diyor ki Özdemir Bey diyor Süleyman abi geldi dedi. Kayıt esnasında dedi ki atını seven bizim koşuya atını yazmasın. Yani Taylar'ın ilk koşacağı bir koşu var. Mayın'dan koşusu. Özdemir Atman da diyor ki asıl diyor onlar atını seviyorsa koşuya yazmasınlar. Reste rest diyor. Koşu başlıyor. Süleyman Aklı'nın dediği gibi abi. Narino bir çıkıyor. Keşke bu koşu YouTube'da olsa da izletebilsem insanlara. Narino bir çıkıyor. 800 metre çim pist. Çıkar çıkmaz var ya Narino böyle şey nitrolu arabalar oluyor ya böyle hızlı ve öfkeli. Püf, uçak uçuyor yani. Dersin koşu bitti. Aynı şekilde üzerindeki jokey Süleyman Aklı da aynı şeyi düşünüyor. Koşu bitti zannediyor. Bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Artık çay kahve içiyor atın üzerinde. Koşu bitti diyorsun. Koşu bitti dediği yerde abi Bold Pilot'ın bir gelişi var. Keşke o koşuyu beraber izlesek, şu an ekranda aksa o koşuyu. Abi Bold Pilot'ın bir gelişi var. Süleyman Aklı çalışmıyor bile. Koşu bitti artık diyor.
Dışından Bold Pilot koptu geliyor. Bold Pilot gelip Narino'yu geçiyor. Fark bir yarım boy. Fark bir boy. Bold Pilot geliyor. Da koşuyu kazanıyor. Bold Pilot o koşuyu kazanıyor abi. Bu filmde mesela olmadı.
Güzel abi.
Bu beni üzdü abi.
Ama Bold Pilot da hakikaten yani bilen eden insan değildik ama film de güzeldi. İzleyici olarak sevdim.
Ben çok sevdim.
10 numara.
Bold Pilot öyle bir at ki Thunderbolt diye bir at var. Bold Pilot bu arada geçilmiyor. Tamam, geçilmiyor, geçiyor. Önüne geleni tokatlıyor. Thunderbolt diye de bir at var. Muhtemel geçebilecek tek at o. O an. Daha sonra onu Bella Otero geçti, Trapper geçti falan ama atın adı Thunderbolt. İlk geçen at. Bold Pilot'ı geçen ilk atı anlatıyorum abi. Açık koşuda. At Bold Pilot'ı geçti. Atı sahibi emekli. Adama dediler ki ya sen Bold Pilot'ı geçtin. Böyle bir atı neden emekli ediyorsun? Ben diyor şampiyonu geçti. Bizim için diyor zirve budur diyor. Atı diyor emekli yaptı. Onu da gitti aygır yaptı.
Kaybettiği bir yarış var. Bu anlamda mı?
Var var. Bold Pilot'un kaybettiği çok yarış var. Thunderbolt onu geçtiği için geçen atın sahibi sen şampiyonu geçtin dedi. Benim için yeter bu zevk dedi. Kırbaç olayına değinmek istiyorum atla ilgili son olarak. Arkadaşlar koşu esnasında jokeyler atlara kafasına göre kırbaç vuramıyor. Bir koşu esnasında bir jokeyin ata vurabileceği kırbaç sayısı 7. Son viraja kadar eğer hiç kırbaç vurmadıysa atına vurabileceği kırbaç sayısı 5. Bir jokey bir ata 5'ten fazla kırbaç vurduysa bu jokey ceza alıyor. Komiserler Kurulu tarafından izleniyor. Böyle bir defa değil. Her jokey ayrı ayrı izleniyor. Kaç kırbaç vurmuşlar? Koşu esnasında hatalı kulvar değiştirmişler mi? Diğer atları riske atmışlar mı? Yani fualle gitmişler mi? Buna göre cezalar alıyorlar. 450 kiloya yakın bir cüsseden bahsediyor. Ve bu atlar koşu bittikten sonra 20 litreye yakın sıvı kaybediyorlar. Kürkleri ıslanıyor, terliyor. Kemerleri çıkınca orada böyle iz görürsün. Ama orada böyle izler vardır. Atın orasına kimse vurmuyor. Sadece ıslak olduğu için öyle bir iz kalıyor. Aynı şekilde kırbaç vurdukları zaman tabii ki canları acımıyor değil. Acıyor ama gerçekten çok iyi şartlarda bakılıyorlar. Her gün gezintileri yapılır. Çok iyi derecede beslenirler. Her gün tımarlanırlar ve bu atlar gerçekten seviliyorlar. Sahipleri tarafından, jokeyler tarafından, bakıcıları, seyisleri tarafından. Ya onlar onların çocuğu gibi ya. Yeni çıktığımız bir yolculuktayız. Hatalarımız olabilir, dilimiz sürçebilir. Zülfiyare dokunmuş olabiliriz. Affola olsun diyoruz ama bizimle ilgili önerileriniz, tavsiyeleriniz olursa biz bunları okuyoruz, ciddiye alıyoruz.
Bu işi yapmayın mesela <laughs> tavsiye.
<laughs>
Kendi mesleklerinize dönün.
Çok teşekkür ediyoruz buraya kadar izlediyseniz. Videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Kanalımıza da abone olun. Görüşmek üzere.